Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan beri kadınlar, yürekleriyle vatanın her köşesine umut tohumları ekti. Her zorluğa göğüs gerdi. Önlerine çıkan her engeli aştı. Kadınlar, Türkiye'nin teminatı, ülkemizin geleceğinin en parlak ışığı oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri atıldığı günden bu yana, kadınlar azimleriyle, çalışkanlıklarıyla, başarılarıyla bir asra ışık saçtı. Yeni Türkiye'nin inşasında aktif bir şekilde yer alarak eğitimden iş hayatına, siyasetten sanata kadar pek çok alanda varlık gösterdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin gücü, kadınların gücüyle birleşti ve bu eşsiz birliktelik aydınlık yarınların anahtarı oldu. Türkiye'nin geleceğine yön verecek olan bu güçlü kadınlar, iki bin yedi yılında Girişimci İş Kadınları Derneği çatısı altında bir araya geldi. Geleceğin ekonomisi kadın girişimcilerle şekillenecek. ANGİKAD olarak kurulduğumuz günden beri kadının iş dünyasına tam katılımı olmadan kalkınmanın sağlanamayacağını her fırsatta dile getiriyoruz. Projelerimizde fırsat eşitliği ve kadın girişimciliğini destekliyor, kadının ekonomik ve sosyal alanda gelişimine katkı sağlamak için çalışıyoruz. Girişimci iş kadınları olarak Cumhuriyet'in yüzüncü yılında eşit fırsatlarla, eşitlikçi kanunlarla, adil teşviklerle, uyumla, destekle, işbirlikleriyle güçleniyoruz. Daha güçlü bir kadın, daha güçlü bir gelecek için Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına ithafen, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Kadın Girişimciler için yüz Öneri projesini gerçekleştiriyoruz. Kadın girişimcilerle ekonomiye güç katıyor, geleceği birlikte inşa ediyoruz. Girişimci kadınların iş hayatında karşılaştıkları zorlukları ve ihtiyaçları tespit ederek çözüm önerilerimizi sunduğumuz projemizle kadın girişimciliği için önemli fırsatlar oluşturmayı hedefliyoruz. Ekonomideki gücü artırarak, mali yüklere destek ve kayıt dışına son diyerek, eğitimden istihdama, bakım hizmetlerinden işbirliklerine kadar güçlü bir gelecek sağlamak istiyoruz. Biz fırsat eşitliği ve toplumsal cinsiyet eşitliğiyle güçlenen bir toplum yapılanması için çalışıyoruz. Kadın girişimciliğinde eşitlikçi kanunlar ve büyük fırsatlar yaratmak üzere kadınlara adil ve eşit teşvikler yaratılması doğrultusunda hazırladığımız yüz öneriyle kadınların iş dünyasında daha fazla yer almalarını sağlamak istiyoruz. ANGİKAD girişimci iş kadınları olarak Cumhuriyetimize ve haklarımıza sahip çıkmak için, iş dünyasında kadının var olması ve yükselmesi için yorulmadan çalışarak biz de varız diyoruz.